Apar topar büyükelçiye benim gitmem lazım diyor. Kaçıyor gidiyor. Gittiği yer neresi? Akom. Sarhoş sarhoş gidiyor. Şimdi size tüm samimiyetimle söylüyorum. Eğer ben biraz daha beklemiş olsa idim, o fotoğrafı yayınlasaydım, Ekrem İmamoğlu gece on ikiye kadar orada içiyor olacaktı. O büyükelçiyle birlikte. O görüşme Ekrem İmamoğlu için bir kaçamak, kaçak görüşme, resmi değil ve kendisini, ailesini tanıtıp kendisini siyaseten pazarlama görüşmesi. Ha, hesaba gelince Ekrem İmamoğlu'na buradan sesleniyorum. Bahsi geçen, bahsi geçen o balıkçıya bu zamana kadar İ B B kasasından ne kadar balık içki faturası ödedin? Ee, iki buçuk yıl boyunca, üç yıl oldu, üç yıldır o balıkçıya her gidişinde bir kerecik olsun cebinden çıkartıp para verdin mi? Ödemelerin hepsi İ B B kasasından. Bu da İ B B kasasından. Adam o kadar pişkin, o kadar uyanık.
Ha, bir dakika, buna buna emin misin?
Yine söylüyorum, mesleği bırakırım.
Evet. Ödemeler ödeme İ B B kasasından arkadaşlar, bunu yazalım bence.
İ B B kasasından. Hem de defaten bu zamana kadar
Çünkü bütün Türkiye'nin merak ettiği soru buydu. Ee, Ekrem İmamoğlu İngiliz Büyükelçi ile rakı balık faturası olan kırk altı bin lirayı cebinden mi ödedi? Belediyenin kasasından mı ödedi? Herkesin merak ettiği soru buydu. Cengiz Alçayır diyor ki o para, o para belediye kasasından ödendi.
öncesi var diyorum ben. Tabii İ B B kasasından ödenecek, ödendi.
Üstelik iki buçuk yıl boyunca defalarca rakı balık parası ödendi.
Defalarca orada yediği, içtiği tabii rakı balık parasını Ekrem İmamoğlu İ B B kasasından ödetti.
Yalnız bu son fatura henüz ödenmemiş. Onu evet, onun ödemesi çıkmamış yani, onu şey yapalım.
Tamam, o daha çıkmamıştır amenna. Ödenecek, o ödenecek. Yani bu zamana kadar Ekrem İmamoğlu'nun cebinden çıkan bir lira yok yani. Orada ne zaman yese içse
E, daha önceki paraları belediye ödettiyse bunu da belediyeye fatura ediyordur.
aynı öyle zaten öyle olacak ya. Ödemez, niye ödesin? Diyecek ki ben yalan söylüyor ya resmi görüşme diye ben bir konu ağırladım diyecek. Ekrem İmamoğlu cebinden değil işte otuz beş kırk bin lira, üç bin lira bile ödemez. Yani bu adam böyle bir şey. Tanımadığınız için söylüyorum ben. Ee, program kesinlikle Büyükelçi ile Ekrem İmamoğlu arasında ayarlanmış, yirmi beş gün önceden ayarlanmış değil. İngiliz Büyükelçi en az Ekrem İmamoğlu kadar panik oluyor. Ulaştığımız bazı gazeteciler Büyükelçiye Ekrem İmamoğlu'yla yemek yediniz mi balıkçı lokantasında diye sorusunu yönettiğinde de kesinlikle dönüş yapmıyor, cevap vermiyor.